Saatlerdir öylece oturuyor. Ne yiyor ne içiyor, öyle oturuyor. Yok delimeli değil. Düzgün de bir adam ama bir yakınını mı kaybetti artık? Yazık. E, bilemiyorum ki. Dur kapatıyorum. Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi.
Lan. Aa. Babam geldi, babam geldi. Babam geldi, babam geldi.
Nerede?
Gel koş. Evin uzağında arabası duruyor, koş.
E hani?
E oradaydı. E oradaydı vallahi öyle duruyordu araba.
Ay o muydu, emin misin?
Bilmiyorum, uzaktaydı, plakayı göremedim. Ama oydu ya.
Adnan Bey. Gelin lütfen.
Buraya neden geldiğimi bilmiyorum.
Buyurun lütfen, sizi çok merak ettik.
İyi misiniz?
Hayır.
Aa, elinize ne oldu?
Önemli değil.
Siz oturun lütfen, ben hemen geliyorum.
Deniz Hanım lütfen.
Aa, hemen temizleyelim. Ne oldu? Nasıl kestiniz?
Ben çok sefil bir adamım. Zavallıyım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.